Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepiniz bir Top 11 videosuna da hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar sesimde zaman zaman çatallanma olabilir. Gripalde bir durum var ama mümkün olduğunca idare etmeye çalışacağım sesimi video boyunca. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz oyun tarzı desteği. Ama bir evvelki videomuzda gerçekten çok önemli konulara yer vermiştik. Ne dedik? 2024 yılı içinde oyuna güncellemelerle beraber gelebilecek yeniliklerden ve olacak şeylerden bahsettik. O günden sonra gerek Messenger, gerek Instagram olsun sosyal platformlardan çok sayıda arkadaşımız bana çok sayıda sorular sormaya başladı. Ve ben orada hepsine yine her zamanki gibi cevap vermeye çalıştım değerli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Arkadaşlar orada biz gerçekten hiçbir kanalda, şu ana kadar hiçbir kanalda daha görmediğiniz ailemizin kanalının farkıyla sadece bizim kanalımızda gördüğünüz, duyduğunuz birçok yenilikten bahsettim. Birçok olacak şeyden bahsettim. Arkadaşlar bunun bir kısmını hep dediğim gibi takiplerim sonucunda, incelemeler sonucunda, yaptığım mailleşmelerin sonucunda sizlere aktardığım bilgilerdi. Ama şunu da açık ve net söyledim. 2024'ün zamansal olarak hiçbir şekilde şu zaman bu zaman demek mümkün değil dedim. Ama yapılacak olan yenilikleri, bahsettiğimiz olan yeniliklerde 2024 yılı içinde gelecek olduğunu, gelebilecek olduğunu, öngörüm olduğunu, yaptığım duyumların, yaptığım takiplerin sonucu olduğunu da size ilettim arkadaşlar. Ailemizin kanalı farkıyla. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuza geliyorum. Bugünkü konumuz yine oyun tarzı desteğiyle alakalı yeni bir güncelleme geldi biliyorsunuz. Değerli kardeşlerim, ben bunu biraz şeye benzettim. Hani eskiden de vardı ya, hatta şimdi de var ya. Antrenmanlarda, günlük antrenmanlarda 24 saat antrenör kiralıyorsunuz. O kiraladığınız antrenörle iki katına çıkartıyorsunuz ya. Bu da aşağı yukarı aynı mantıkla gidiyor ama. Ne diyor arkadaşlar? Oyun tarzını destekleyerek oyuncularının maçlardaki performansını geliştirir diyor. Oyun tarzı desteği mevcut seviyeye bakmaksızın oyun tarzı etkisini çarpı 7 katı arttırır. Ama arkası altında bir ibare daha var. Oyun tarzı desteği oyun tarzı puanları ile etkinleştirilir veya mevcut oyun tarzı seviyesine bağlıdır diyor.
Yani şuradan şunu anlamak mümkün oluyor değerli arkadaşlarım. Seviyeniz 1'de olsa, oyuncunuzun 2'de olsa, 3'te olsa fark etmez. Seviyesi ne olursa olsun 24 saatliğine o seviyeyi çarpı 7 ile çıkarmak mümkün oluyor. Ama burada yine bir şey daha var. Her destek 24 saat sürer diyor. Bu da önemli. Ne oluyor? 24 saat sonra o oyuncunuzun orijinal oyun tarzı desteğine tekrar geri dönüş sağlıyor arkadaşlar. Şimdi değerli kardeşlerim, evet, o güzel mi? Güzel. Ama güzel mi? Güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Örnek, ben tabii bu sıkı şutlar etkinliğini kullandım. Atamalarımı yaptım. Arkadaşlarımdan bana, bir arkadaşımdan, daha doğrusu arkadaşlarımdan derken özür diliyorum. Bir arkadaşımdan bana bir soru geldi. Abi çok güzel bir soruydu. Şimdi elimizde diyelim ki bir miktar dedi bu sıkı şutlar etkinliğinden kazandığımız kırmızı, sarı, yeşil neyse puanlarımız var. Bunu 24 saatlik oyuncumuza mı aktarmak daha iyidir, yoksa oyun tarzını geliştirmek için kullanmak mı daha iyidir? Arkadaş, oyun tarzınızı geliştirmek için kullanın. Sonuçta bakın burada ne diyor? Tekrar söylüyorum. Ne diyor? Şurada tekrar bakalım. Her destek 24 saat sürer diyor. Yani siz onu geçici olarak kullanıyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani aslında evet, çok zor, çok önemli bir karşılaşmalarınız vardır, final maçlarınız vardır. Belki o arada bu oyun tarzını 24 saate de değerlendirmek oyuncularınız açısından mantıklı olabilir. Elinizde yeterli materyal varsa. Ama kalıcı olarak bunu değerlendirmek, oyun tarzını kalıcı olarak kullanmak bence daha her zaman mantıklıdır arkadaşlar. Öbürkü açıkçası birazcık hafif tuzağa benziyor diyelim arkadaşlar. Örnek mesela diyelim ki benim elimde tabii şu anda ben <clears throat> sıkı şutları <clears throat> pardon özür diliyorum. Sıkı şutlar etkinliğini kullandığım için bunu atamalarını yaptığım için şu anda puanlarım yok ama şöyle söyleyeyim. Benim elimde atıyorum diyelim ki şu sarıda gördüğünüz 2830 puan yeşilde olsaydı ben onu oyuncunun gelişimi için kullanmayı tercih ederdim. Yine açık ve net söyleyeyim. Çok önemli bir karşılaşmanız vardır. Bir finaldir ve bir şeyleri elde edeceğiniz bir karşılaşmadır. Belki oyuncunuzun o anlık 24 saat üzerinden esasından oyuncunuzun çarpanını 7'ye çıkartabilirsiniz. Yani aslında oyun yine dönüyor, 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 dolaşıyor.
Aynı şekilde yine her zaman söylediğim gibi video alıştırmalar etkinliği haricinde hiçbir etkinlik aslında çok da faydalı değil. Ha, bu olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Bir abiniz olarak söylüyorum. Olabilir mi? Olabilir. Çok önemli karşılaşma ama bunu her gün, her gün, her gün, her gün, her gün yaparsanız bence bunu oyun tarzınızı oyuncuların geliştirmek için, kalıcı olarak geliştirmek için kullanmanızda varsa puanlarınız büyük fayda var diyorum değerli kardeşlerim. Arkadaşlar, bunun dışında oyun tarzları önem kazandı. Oyun tarzları önem kazandı. Çünkü oyun tarzlarını ön plana çıkardılar. Dolayısıyla hepinizin malumu zaten bununla ilgili yapılan çok çalışma var. Oyun tarzları önem kazandı. Bunun dışında lütfen yine söylüyorum. Bakın şurada bir, evet. Benim esas etkinliğim video alıştırmalar an itibariyle. Her videomda söylüyorum, her defada söylüyorum. Sizden herhangi bir talep etmeyen, token talep etmeyen, herhangi bir şey istemeyen, reklam izleyerek takımınıza doğru şekilde fayda verirseniz, video alıştırmalar doğru şekilde oyuncularınıza doğru şekilde atarsanız fayda verecek güzel bir etkinlik. Bunun dışındakiler açıkçası bence çok da fazla. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama sıkı şutlar etkinliğindeki bu yeni gelen tarz değerlendirilebilir ama kalıcı olarak değerlendirmekte de fayda var. Tuzağa düşmeden diyorum. Arkadaşlar hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu videomuz bu konularla alakalı oldu. Ama bundan sonra bir bomba konumuz daha geliyor. Takipte kalın. Ben hiçbir zaman şunu söylemem arkadaşlar, söylemedim. Abone olmak bir gönül işidir. Hiçbir zaman abone olun demem. Hiçbir videomda dememişimdir de. Bunca video içinde. Abone olmak bir gönül işidir. Gönlünüz varsa olursunuz. Beğeniyorsanız olursunuz. O da artık sizin takdirinizdir diyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki konumuz gene bomba bir konu geliyor. Takipte kalmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı tavsiye ederim. Saygı ve sevgiler değerli arkadaşlarım.